Günlerin getirdiğine hoş geldiniz sevgili seyirciler. Bu akşam e, stüdyomuzdayız ve çok değerli bir konuğumuzla birlikteyiz. Konuğumuz Balıkesirli hemşerimiz ama yıllardır e, Ankara'da gazetecilik yapıyor. Şimdi son yıllarda da e, strateji uzmanlığı yapıyor ve e, araştırma e, yapıyor. Kamuoyu e, yoklamaları yapıyor. Sadullah Özcan, Sadullah Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Evet, şimdi e, yıllarca gazetecilik, şimdi de bu kamuoyu yoklamaları, e, stratejik e, danışmanlık, kamuoyu yoklamaları, prodüksiyon, tasarım, e, çok geniş portföylü bir iş yapıyorsunuz.
Evet.
Ama bütün e, hepsi tabii ki tecrübelerin, birikimlerin sonucunda ortaya çıkan bir durum.
Evet.
İsterseniz bir Balıkesir ve Ankara çok, çok kısa bir bahsedelim. Sonra diğer konularımıza geçelim. Buyurun.
Şimdi e, Balıkesir tabii Ankara'da e, Doğu illerine, İç Anadolu e, illerine nazaran e, biraz daha geridedir. Hatta hiç yoktur geçen seneye kadar.
Evet.
Geçtiğimiz yıl biliyorsunuz on Ekim'de e, iki bin on üç on Ekim'inde Balıkesir Tanıtım Günleriyle beraber e, bir nebze Ankara'nın gündemine oturdu.
Evet.
Gerçi e, tanıtım günlerinin tarihi e, yapısından dolayı biraz tarihinden dolayı biraz e, eksik kaldı ama başlangıç itibariyle e, Ankara'nın Balıkesir ve Balıkesirlilerle Balıkesirli ürünlere e, aç olduğu da o e, tanıtım günlerinde belli oldu. Bildiğim kadarıyla bu yılda İstanbul'da Feshane'de yapılacak ama diğer taraftan yıllardır faaliyette olan bir derneğimiz vardır.
Feshane'de olacak, evet.
Hatta e, doksanlı yıllarda Balıkesirliler Birliği'nin şubesi vardı Ankara'da. Şu anda ayrı bir derneğimiz var. O dönemde rahmetli e, Muharrem Hasbişat vardı. E, iyi götürüyordu, güzel götürüyordu, gayretliydi. E, o trafik kazasında vefat edince bizim e, yıllar önce Ankara'da Balıkesirliler Birliği de lağv oldu.
Hmm.
Tabii aradan yıllar geçtikten sonra e, bugünkü dernek kuruldu. Derneğin faydası e, büyük oldu. Birçok e, toplantılar yapılmıştı ama e, son bir değişiklikle beraber de artık e, yönetim de değişti ve başkan değişti, yönetim değişti.
Yönetim de değişti. Başkan değişti. Evet.
E, bugün itibariyle biraz hareketlilik var. En son e, buraya gelmeden önce geçen hafta içerisinde e, güzel bir iftar programı yapıldı. Yüzün üzerinde hemşerimiz e, gayretle, aşkla, şevkle o e, iftar programına geldiler. Güzel bir kaynaşma e, meydana geldi. Hem eski milletvekillerimizden hem mevcut milletvekillerimizden katılım da oldu. E, Benim açımdan ise tabii bürokratlardan e, ve Balıkesir'deki Balıkesirli olan e, birçok insan e, bir araya gelip muhabbet etmenin biraz keyfini yaşadı.
Bürokratlardan katılanlar oldu. Evet. Ee, Ankara çok önemli tabii. Bir de Balıkesirli gazeteci de çok e, orada.
Tabii.
Gazetecilerimiz de var.
Şimdi çok enteresandır.
Evet.
Balıkesirli gazeteci şu anda yani isim vermekte mahsur görmüyorum.
Buyurun Bey, tabii.
A T V'nin haber müdürü, Zaman Gazetesi'nin e, temsilcisi, Milli Gazete'nin temsilcisi, Star Gazetesi'nin matbaa müdürü, Zaman Gazetesi'nin matbaa müdürleri.
Fatih Bey, evet.
Ondan sonra ha, Sabah Gazetesi'nde Ahmet Topal, e, gelecek vadeden çok aktif bir e, dostumuz, arkadaşımız.
Şimdi yeni bir genç kardeşimiz sabahta Ahmet. Evet.
E, yani sevindirici bir grafik var.
Evet.
E, Ankara'da da bir Balıkesir lobisi diyebileceğimiz çok lokal çalış bir çalışmalar vardı ama yani görüşmeler vardı.
Evet.
Bir hemşerilik meselesi vardı. Hatta e, hatta şunu da söyleyeyim. E, kendisini Balıkesirli sayan e, arkadaşlarımız var. E, burada okumuşlar. Özellikle onlar daha iştiyaklı, e, daha aşkla e, bu işe e, bağlı görürler. Bunlardan birisi RTÜK üyesi Nurullah Bey var.
Evet.
E, yani buna benzer ciddi derecede bir Balıkesirli, e, yani tam reklamı yapılmasa da içinde yaşanılan bir durum var.
Durum var. Peki evet. Şimdi e, siz tabii ki e, yıllarca gazetecilik yaptınız. Bu bilgi ve birikimlerle birlikte e, strateji, danışmanlık, kamuoyu yoklamaları çalışmaları da yapıyorsunuz. Son çalışmanızda işte çok az süre kaldı.
Evet.
Türkiye'nin şu anda bir numaralı gündemi Cumhurbaşkanlığı seçimleriyle ilgili.
Evet.
Cumhurbaşkanlığı seçimleriyle ilgili bir araştırma yaptınız ve yayınladınız. Az sonra e, onların örneklerini de koyacağız.
Evet.
Tabii RTÜK gereği bunu e, kim adına yaptınız, nasıl yaptınız onu da belirtmemiz gerekiyor. Buyurun.
Tabii biz e, bu tür araştırmaları genelde sipariş üzerine yaparız. Ama e, bu hem e, Türkiye'yi ilgilendiren hem de bizim kendi firmamız e, itibariyle e, prestijimizi de ilgilendiren bir konu olduğu için e, bu araştırmayı kendi öz bütçemizle yaptığımız bir çalışmadır.
Evet. Tamam, tamam. Herhangi bir parti adına falan değil yani.
Hayır hayır, hiç tamamen e, herhangi bir yere de e, sipariş değil, tamamen medyaya yönelik olarak vatandaşa duyurma adına e, Cumhurbaşkanlığı seçimlerindeki son durumu tespit e, ve bunu duyurma adına yaptığımız bir çalışmadır.
Evet. Evet.
E, o açıdan bakmak lazım. Herhangi bir siyasi partiye aday e, Herhangi bir kuruluşa yaptığımız bir çalışma değildir.
Herhangi bir kuruluşun e, ücreti mukabilinde onlar için yapılan bir araştırma değil diyorsunuz.
Değil. Evet.
O zaman peki bir gazeteci e, objektifliğiyle bir gazeteci çalışması olduğu için biz de buradan sizin e, yaptığınız kamuoyu açık e, kamuoyu çalışmasını buradan Balıkesirlilere aktaralım. Bir Balıkesirli gazetecinin yaptığı araştırmayla e, olduğu için de biz de e, televizyonumuzda bu konuyu işleyelim istedik.
Evet.
Balıkesir'e de gelince gelmişken hazır hemşerimizsiniz, bir program yapalım istedik.
Çok. Evet.
Peki nereden başlayalım? E, evet.
Şimdi ben şöyle diyelim size, e, yıllarını gazeteciliğe vermiş bir e, kişiyim. Yani on sekiz yıldan fazla siyaset politika muhabirliği yaptım.
Evet.
E, Durup dururken de e, araştırma alanına girmedim.
Evet tabii ki.
Gazi Üniversitesi'nde benim e, master konum halkla ilişkiler ve tanıtımdır. E, Tez konum ise seçmen tercihlerini etkileyen halkla ilişkiler teknikleridir.
Bitti işte. En bir numaralı bu konuyla ilgili.
Evet. Yani bu alanda bu alanda Türkiye'de ender çalışma yapan isimlerden birisiyim.
Evet.
Çok bilinmem ama e, sonuçta da e, bu açıdan araştırma işi benim için e, gazetecilikten sonra e, ikinci bir e, hobi, sevdiğim bir alandır.
Hı.
Zaten de son yedi yıldır bu çalışmaları aşkla şevkle o nedenle yaparım. E, çoğu insan bilmez. Yani e, ama piyasada e, araştırma dediğimiz, siyasi araştırma dediğimiz konularda e, reklamı ve P R'ı çok yapılan firmaların gerisinde bir e, background'a sahip değilim yani.
Evet.
Daha iyi bir e, olmasa da benzer.
Kamu, kamuoyu araştırmalarıyla ilgili halk nazarında e, ben mesela birebir konuştuğumuzda da ifade ettiklerinde de e, hakikaten e, kamuoyu araştırmalarında sonuca yakın veriler ortaya konmasına rağmen zaman zaman işte o, şu parti yaptırmıştır onu, kendine böyle gösteriyordur şeklinde söylemler de oluyor değil mi?
Evet. Evet.
Yani bunlar bunları engelleyemiyorsunuz.
Ya bunlar bunları engelleyemezsiniz ama şudur, ben bütün meslek bu tür işleri yapan e, firmaları, dostları e, savunurum. Niçin savunurum? Eğer vatandaşın e, karşısına gidip e, çıkıp gerçek manada sahaya inilmiş bir araştırma varsa o araştırmaya laf söyletmem.
Evet.
Yani piyasada çok az da olsa zaman zaman manipüle ma, manipüle ama e, hakiki manada bu işi meslek edinen insanların e, şöyle bir handikap vardır.
İstismar vardır tabii.
Eğer istismara yönelik, birinin faydasına yönelik bir açıklama yapacak olursa gelecek dönemde e, onun faturası yüksek olur. Yani çünkü e, siz doğru bilgi vermez, manipüle ederseniz e, gelecekte manipüle olursunuz.
Evet. Siz kendiniz manipüle olmuş olursunuz.
Yani evet, yani o e, hesapla da hiç kimse kolay kolay kendi firmasının ismini manipülasyon yapan bir e, firma olarak lanse ettirmez ve buna müsaade etmez.
Evet. Onu, onu o firmada göze almaz yani.
Ha, yani tabii sonu olur.
O onun sonu olur çünkü.
E, sonuçta bununla alakalı olarak e, insanlar e, sizden bir şeyler istiyorlar. Yani bunlar bizim başımıza da gelir. Der ki işte beni ön plana çıkar veyahut da şunu parlat, e, firma orada durulur.
Evet.
Bizim bütün araştırma firmaları, e, gerçek manada hizmet veren firmalar gerçeği masaya koyar, e, muhatabına teslim eder.
Ondan sonrasına karış.
Muhatabı, muhatabı onun dışı, o e, gerçeklerin içerisinden kendi işine yarayanı sunabilir.
Alsın, kullansın.
Ama ha, sunabilir.
Evet.
Yani ama herhangi bir veriyi e, manipüle etme şansı olmaz. Ben de müsaade etmem. Hiç kimse de müsaade etmez.
Bir de şu var, e, kamuoyu e, araştırmalarının birçoğu da mesela özellikle partiler anlamında yapılanlar çoğu açıklamıyor, kendilerinde kalıyor değil mi?
Tabii.
Yani siz buna yakından şahitsiniz.
Şi, şimdi ben ben yedi yıldır bu işi yaparım. Ee, kamuoyuna açıklanmış araştırma sayım üçü geçmez.
Evet.
Bunlardan birisi tabii muhatabına teslim edilir.
Muhatabına teslim ediyorsunuz. Evet.
Hatta biz e, çok özel çalışırız. Nasıl çalışırız? E, siz mesela bir belediye başkanısınız. Sizinle alakalı mevzular vardır. Siz önünüzü görmek istersiniz. Biz e, sizinle otururuz. Sizin beklentilerinizi belirleriz. Deriz ki e, şu çerçevede bir araştırma yapalım. Sonuçta e, o araştırmanın sonucunu sadece siz görürsünüz.
Evet. Peki sizin yaptığınız Cumhurbaşkanlığı araştırmasına, e, Cumhurbaşkanlığı seçimleri araştırmasına başlayalım mı?
Evet. Başlayalım.
E, çünkü biraz vaktimiz de tabii sınırlı.
Evet. Evet.
Evet. E, nasıl bir sistem uyguladınız, ne yaptınız? Çok kısa bir tekniğinden.
Şimdi ona ona girmeden önce şöyle e, niye böyle bir araştırma yaptım?
Evet, niye?
O önemli. E, şimdi Türkiye'de Cumhurbaşkanlığı çok önemli bir makam. Yani devletin her şeyini temsil eden bir makam. Ee, her ne kadar toplumsal algıda Cumhurbaşkanlığı temsili ve sorumsuz bir makam olarak gözükse de gerçek manada Türkiye'nin e, her şeyidir Cumhurbaşkanlığı. Ve Cumhurbaşkanlığı makamına oturan kişinin özellikleri e, ülkenin geleceğiyle alakalı, ülkenin ufkunu çizecek, e, nasıl şekilleneceğine yön verecek e, özellikler taşır. E, bu açıdan yani geçtiğimiz e, yıllarda gelip geçen e, cumhurbaşkanlarının kişisel özellikleri Türkiye'nin ufkuyla alakalı olarak da bir bize e, örnekler teşkil ediyor. Yani e, o açıdan e, gelecek dönemde nasıl bir cumhurbaşkanlığı talep edilir, nasıl bir cumhurbaşkanı görmek isteriz, bunlar önemli. Bu açıdan baktığımızda da ortaya çıkan adayların e, özelliklerinin vatandaş naz- nazarında nasıl algılandığı e, benim açımdan da önemli. E, sizin gibi gazeteciler açısından da toplum açısından da önemli. Buradan yola çıkarak e, üç adayı da irdeleyebilecek bir çalışma yaptım ben aslında.
Evet. Buyurun hemen rakamlara da isterseniz yavaş yavaş geçelim.
Evet. Evet.
Evet.
Şimdi bu çalışmayı e, Temmuz'un ortasında gerçekleştirdim. E, ve on iki ilde biz e, araştırmacılar buna Türkiye örneklemini ortalamasını veren düzey bir dediğimiz TÜİK'in, Türkiye İstatistik Kurumu'nun e, e, düzey bir dediği ve bütün Türkiye'nin ortalamasını ver, verdiğine inanılan e, on iki il.
on iki il. Evet.
Yani bu yedi ile de inebilir, beş ile de, ama çok fazla inmez. E, minimum on iki ildir.
on iki il, evet.
E, şu anda mesela kalkınma ajanslarının bulunduğu yirmi altı il vardır bunun bir üst modeli. Yani bu Türkiye'nin bütün örneğini verir.
Evet.
Yani yanılgı payınız e, giderek azalan bir sistemdir. Biz de bu çalışmamızda e, on iki ili e, baz aldık e, ve bin beş yüz civarında deneye ulaştık.
bin beş yüz denek nedir e, araştırmalarda sayı olarak?
Evet.
Az, çok, orta,
Say, e, yani ortanın biraz düşüğüdür.
biraz düşüğüdür. Evet.
Yani e, iki bin olursa iki bin iki bin beş yüz orta, iki bin beş yüz iki bin e, civarındaki örneklem konusuna göre değişir ama e, Türkiye'nin e, genel görüşünü verir.
iki bin yüz mü? Verir. Peki.
Evet.
Evet. Buyurun.
Şimdi e, sözünü ettiğim çalışmaları biz İstanbul, Ankara, Adana, Bursa, Diyarbakır, Edirne, e, Erzurum, İzmir, Kayseri, Samsun, Trabzon, Van illerinde yaptık.
Evet.
Bunlar bizim kendi e, sistemimiz içerisinde tesadüfi sistem dediğimiz mahalle bazlı e, gidilen anketörlerimizin gidip e, haneler bazında veyahut da iş yeri, hane ve iş yerleri bazında yaptığı çalışmalardır. Ve biz bunlar e, Veriler gelince bunun bir denetimini yaparız. E, gerçek manada bir sakatlık var mı yok mu? Bu çerçeveden sonra da analizlerini yaparız. Bu çalışmamız da bu çerçevede olmuş bir analiz e, yapıdır.
Evet, buyurun.
Evet. E, bu çalışmayla biz e, üç ana e, özelliği araştırmaya çalıştık.
Evet.
Kamuoyunun e, zihninde var olan bir soru vardı ve tartışmalara da konu olan, e, biliyorsunuz yaz dönemi tatil dönemidir.
Tamam, doğru.
Hem bir taraftan e, Ramazan bayramı ve sonrasına denk geliyor Cumhurbaşkanlığı seçimi. Bir taraftan da yaz tatili dönemine geliyor.
Yani seçimlere katılım nedir?
Tabii.
Ne oranda olacak?
E, bu tar- bu tartışmalara ışık verebilecek bir e, bulgular elde ettik biz.
Birincisi bu. Evet. Nedir bulgu?
Şimdi e, bu kapsamda şöyle e, ifade edeyim. Mesela vatandaşa on Ağustos'ta, evet, ekran, evet.
Şu anda ekrana da verelim değil mi? Evet.
on Ağustos'ta yapılacak Cumhurbaşkanlığı seçimi öncesi, bayram ve sonrası nerede olmayı düşünüyorsunuz diye bir soru sorduk.
Evet.
Yani katılımla alakalı ön bilgiyi alabilmek için bu kapsamda yüz, katılanların, cevap verenlerin yüzde seksen sekiz virgül yedisi e, bulunduğum ikametgahımda olacağım dedi.
Yani katılabilecek yani seçimlere, evet, yüzde doksan gibi bir rakam.
Evet. Yani
Yüzde doksana yakın.
yani şöyle, şöyle arkasından yok, bu tam o ifadeyi vermiyor. Sadece e, tatile çık ha, olmayacak.
Tatilde olmayacağım. Tamam, anlaşıldı. Peki.
Yani bu kapsamda mesela yazlığına, memleketine, köyüne gideceğim diyenlerin oranı var yüzde beş virgül dokuz.
Evet.
Yani e, ve e, tatile, özellikle tatile gideceğim diyen yüzde üç virgül üçlük bir kesim var. Bayrama gideceğim diyen, sadece bayram için gideceğim diyen e, bir virgül ikilik bir kesimimiz var. Yani
Peki bu e, yani vatandaşın seçim anında ikametgahında olma oranı olarak yüksek bir oran ama.
tabii.
Mesela kışın olan bir e, oran gibi bir oran.
Ha şu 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 manaya gelmez, yüzde seksen sekiz virgül yedilik oran seçimde oy kullanacağım manasına gelmiyor şu anda.
Zaten onu ifade etmiyorsunuz.
Evet.
O an ikam, o hafta ikametgahında olacak.
Evet. Evet.
Peki evet, devam edelim.
Yani biraz daha evet. Diğer sorumuza geçtik ve seçmenin ee, şöyle bir e, soru sorduk. Oy kullanacağınız şehirden uzakta olursanız
Geri döner misiniz?
özellikle oy kullanmak için geri dönmeyi düşünüyor musunuz?
Evet.
Şimdi bunların içerisinde genel seçmen bazında e, eğer e, bulunduğum yerin dışında olursam oy kullanmaya döneceğim diyenlerin oranı yüzde on bir virgül dokuz.
Tamam.
Ama hayır dönmeyeceğim diyen yüzde yedi virgül yedilik bir kesim var.
Evet.
Yani bu seçime özel olarak e, tatiline, köyüne, e, memleketine, yazlığına giden insanların e, genel seçmen bazında yüzde yedi virgül yedisi oy kullanmak için memleketine dönmeyecek.
Dönmeyecek. Peki e, hemen e, devam edelim. E, bu adaylar üzerinde de isim olarak isim isim e, şeyiniz var, tespitleriniz var.
Evet, tabii tabii.
Hemen onlara isterseniz geçelim.
Şimdi e, ikinci e, bizim e, tespit etmeye çalıştığımız bu araştırmadaki konu, sonuçta iki siyasi partinin lideri burada Cumhurbaşkanı adayı.
Evet.
Ama e, muhalefet partilerinin bir araya gelerek çıkarttığı bir ortak aday var.
Altı parti mesela. Altı parti hemen hemen.
Evet, altı, yedi, dokuz falan diyor en son Kemal Kılıçdaroğlu'nun sözü.
Evet. Evet.
Ee, sonuçta da bir aylık bir süreç, bir buçuk aylık bir süreç içerisinde bir isim ortaya çıktı. Bu ismin kamuoyunun da vatandaş nezdinde kabul görüp görmediğiyle ilgili bir soru yönetmemiz gerekiyordu. Burada tartışmalardan birisini sonlandıracak bir konuydu. Ben araştırmama bunu da ilave ettim.
Evet.
Ee, bu kapsamda sizce C H P ile M H P'nin ortak çıkardığı aday halk nazarında kabul gördü mü diye bir soru yönelttim. Bu sorumuza yüzde altmış üç virgül yirmi dört hayır cevabı geldi.
Hmm.
Yani burada tanınırlık, bilinirlik ve benzeri işlerle ilgili olarak vatandaşın, yani buna biraz dayatma da manasına da gelir mi gelmez mi bilmiyorum ama e, o şekilde de yorumlanır mı bilmiyorum. Ama evet kabul gördü diyenlerin oranı ise yüzde otuz dört virgül doksan yedi. Şimdi bu çalışmanın içerisinde, e, pardon bu cevapların içerisinde enteresan bazı noktalar var. O e, nokta şu. E, şimdi C H P'lilerin bu oranların içerisinde C H P'lilerin yüzde otuz beşi e, halk nazarında gösterilen ortak adayın kabul görülme, görmediği.
C H P'de yüzde otuz beş kabul görmüyor.
Evet.
Evet. M H P'de de var mı bu?
M H P'lilerin, M H P'lilerin yüzde kırkına tekabül ediyor, daha yüksek. Ama buna karşılık AK Parti'ye oy verdiğini söyleyen seçmenin yüzde on yedisi Ekmeleddin İhsanoğlu'nun mesela halk nazarında kabul gördüğüne inanıyor.
E o zaman bu yani AK Parti'den de Ekmeleddin İhsanoğlu'na oy, oy değil.
Oy, hayır oy değil. Bunlar bu, bunlar oy değil.
Tamam. Ha, kabulleniliyor diyor.
He, kabullenme yani, çünkü oy verme davranışları ve yapısı e, sonuç itibariyle e, algılarla teşekkür ediyor.
Evet.
Yani şu manaya gelir. C H P'lerin yüzde otuz beşi kardeşim Ekmeleddin İhsanoğlu için ben çalışmam demek istiyor.
Yani o.
Ama
Peki Ekmeleddin İhsanoğlu e, sonradan aday olduğu için onunla ilgili öyle bir araştırma.
evet.
Peki e, Tayyip Erdoğan'la ilgili de e, o konuda Tayyip Erdoğan'la ilgili de soru yönelttiniz mi?
Şimdi e, Şöyle bir e, ifade edeyim.
Başbakan'la ilgili.
E, Cumhurbaşkanı adaylarından hangisi Türkiye'nin gelecek vizyonuna daha uygundur diye bir soru sorduk.
Tamam. Üçü içinde.
Bu üçü içinde şıklar itibariyle Recep Tayyip Erdoğan dedik.
Tamam. Nedir durum?
Ekmeleddin İhsanoğlu dedik.
Onu da isterseniz görüntü olarak da şey yapalım.
Evet. Evet.
Evet.
Şimdi bu kapsamda e, katılımcıların yüzde kırk yedi virgül otuz beşi Recep Tayyip Erdoğan cevabını verdi. yüzde kırk bir virgül kırk altısı Ekmeleddin İhsanoğlu, yüzde altı virgül yetmiş dokuzu Selahattin Demirtaş.
Yani şöyle kırk yedi nokta otuz beşi e, vizyon olarak e, Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'dır.
Evet. Evet.
Ekmeleddin İhsanoğlu'na da yüzde kırk bir nokta kırk altı, e, Selahattin Demirtaş'a da yüzde altı nokta yetmiş dokuz gibi bir e, vizyon olarak uygundur anlamı çıkıyor.
Evet. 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 Aynen, aynen dediğiniz gibi bir sonuçtur.
Evet.
<clears throat> Bu kapsamda gördüğümüz e, yapıda e, çünkü bütün tabloları biz burada veremiyoruz. Bu kap, e, çapraz tablolarımız da var. O tab, çapraz tablolardan elde ettiğimiz verilere göre e, Recep Tayyip Erdoğan'ın Türkiye'nin gelecek vizyonuna uygun aday olduğunu düşünen C H P'li seçmenin oranı yüzde dört virgül yedi, M H P'li seçmenin oranı yüzde on üç düzeyinde.
Evet.
AK Parti'ye oy verenlerin yüzde üç virgül altısı ise Ekmeleddin İhsanoğlu ismini ifade ediyor.
Bu, bu, bu çapraz bir çapraz bir değerlendirme.
Evet, tabii. Evet.
Peki e, <clears throat> vatandaş, e, hemen maddelere hızlı hızlı geçelim istiyorum.
Evet.
Vatandaşın e, seçimlerle ilgili görüşlerine, mesela ilk turda burada maddeler olduğu için hemen öyle gidelim.
Evet.
Ne diyor vatandaş?
Ee, şimdi e, vatandaş ilk turda bu seçim sonuçlanır mı diye sorduğumuz soruya yüzde elli altı virgül altı oranında ikinci tura kalmadan bu seçimin sonuçlanacağını ifade ediyor. Yüz, evet.
Yani ilk turda biter bu iş diyor vatandaş.
Ee, bitmeyeceğini ifade edenlerin oranı yüzde otuz altı virgül iki düzeyinde.
Evet. Peki e, siz gelelim işte esas e, püf noktasına.
Evet. Evet.
E, Recep Tayyip Erdoğan, Ekmeleddin İhsanoğlu ve Selahattin Demirtaş'ın oy potansiyellerinin ne olacağını.
Evet. Şimdi bu sorumuzu şu şekilde e, biz e, dizayn ettik. E, aşağıdaki isimler hakkındaki düşünceniz nedir diye. Bu kapsamda kesinlikle oy veririm, belki oy ver, veririm, kesinlikle oy vermem cevaplarından birini işaretlemesini istedik. Teker teker adayları e, isimlerini sunarak. Bu e, çerçevede Recep Tayyip Erdoğan ismiyle alakalı karşımıza kesinlikle oy vereceğim diyenlerin oranı yüzde kırk iki virgül altı çıktı.
Evet.
Belki oy veririm diyen yüzde on bir olarak karşımıza geldi. yüzde kırk dört virgül yedi civarında da kesinlikle oy vermeyeceğim e, cevabı geldi.
Evet.
Şimdi e, oy potansiyeli itibariyle Recep Tayyip Erdoğan'ın e, ulaşabileceği oy oranı, potansiyel oy oranı yüzde elli üç virgül altı düzeyinde. yüzde elli dörtlere dayanan bir e, durumu var.
Evet. Evet.
Ama taban oyu hiçbir e, yani belki oy ver, veririm diyenlerin hiçbirisi gelmese bile yüzde kırk üçler civarında da bir taban oyu var.
Evet.
E, biz bunları niçin görüyoruz? Yani e, karar ortamız biraz sonra da göreceğiz. Sonuçlar e, ifade edilirken kararsızlar var. Kararsızların yönünün ne olabileceğini, o ihtimalleri de biz araştırmacılar olarak görmemiz gerekiyor.
Peki Sadullah Bey, hemen Ekmeleddin İhsanoğlu'na gelelim.
Evet.
Ee, onu da verelim. E, çünkü e, vaktim e, bitti.
Program ilerliyor.
Yani süre de bitti aslında.
Ciddi mi? Oo.
Hemen hemen Ekmel, e, Ekmeleddin İhsanoğlu'nun rakamlarını da verelim. Selahattin Demirtaş'ı da verelim.
Evet.
Zaten bu önemli. Onun, onun dışındakiler ayrıntı biraz.
Evet.
Evet.
Şimdi Ekmeleddin İhsanoğlu'nun taban oyu, ben buraya Ekmeleddin İhsanoğlu'na kesin oy veririm diyenlerin oranı yüzde otuz beş.
otuz beş.
Evet. Ee, belki oy verebilirim diyenlerin oranı yüzde on üç.
on üç.
Ee, kesinlikle oy vermeyeceğim diyenlerin oranı yüzde elli virgül beş. Yani bu rakam da şunu gösteriyor.
Evet.
Kesinlikle oy vermeyeceğim. Ee, seçim ikinci tura kalsa bile, bütün herkes birleşse bile, HADEP'liler de bir araya gelse Ekmeleddin İhsanoğlu kazanamayacak kıl payı da olsa.
Bu sizin yaptığınız açıklamaya göre görünen bu diyorsun.
Evet, bugünkü konjonktürde bizim yaptığımız araştırma, ha bunun çalışmalar farklı bir yapıya ulaşır ama e,
yüzde kırk sekiz nokta ona kadar çıkıyor ama burada. Orada bir rakam var.
işte çıkıyor ama potansiyel itibariyle çıkıyor.
Evet. Anladım.
E, ama kesinlikle oy vermeyeceğim diyenlerin oranının yüzde elli virgül beş olması e, ciddi manada bir e, şey veri veriyor bize.
Peki şimdi Selahattin Demirtaş'ın oy oranı belli ama hadi siz bu araştırmayı yaptığınız için rakamı da verelim ve toparlayalım.
Evet. Evet.
Evet.
Ee, Selahattin Demirtaş'ın oy oranı kesinlikle oy vereceğim diyenlerin oranı yüzde yedi virgül iki.
Evet.
Ee, belki oy veririm diyen yüzde altı virgül dokuz, yüzde on dörtler civarında bir oy potansiyeline sahip. Yani e, öyle gözüküyor ama yüzde seksen üç virgül beş kesinlikle oy vermeyeceğim diyen bir kesim var. En son şöyle bir soru sormuştuk.
Peki. Evet, buyurun.
Onunla isterseniz bitirelim.
Evet.
on Ağustos'taki Cumhurbaşkanlığı seçiminde Recep Tayyip Erdoğan'ın oyu, ha, e, hangi adaya oy vereceksiniz diye e, ifade ettiğimizde Recep Tayyip Erdoğan'ın bizim e, araştırma kriterlerine göre, en kötü kritere göre e, Recep Tayyip Erdoğan e, kırsal oylar ağırlığı bizim araştırmamızda yoktur ve Avrupa oyları da bunun haricindedir. E, kırk dokuz virgül altı kararsızlar dağıtıldıktan sonra e, En iyimser rakam da yüzde elli dörtler civarındadır.
Evet. Ve e, Ekmelettin İhsanoğlu'nu da e, şey yapmışsınız burada.
Evet.
yüzde kırk iki nokta elli demişsiniz.
Evet.
Selahattin Demirtaş da yüzde yedi nokta dokuza ulaşıyor demişsiniz.
Evet. Evet.
E, Sadullah Bey, bu rakamlar sizin yaptığınız gazetecilik e, çalışmasıyla ilgili birikimlerinizin sonrası kamuoyu e, araştırmasıyla yaptığınız rakamlar.
Evet. Evet.
E, biz seçimlerden sonra tekrar yine buluşuruz. Bu rakamlar ortada e, ama
İnşallah yanılmayız. Yanılgı payımız şudur. E, Bu araştırmamızda yüzde onlar civarında bir kararsız seçmen ve oy kullanmayacaklar vardır.
evet,
Bunların oy kararsızların sandığa gidince ben geçmiş araştırmalarımdan da tecrübeye binaen onu söylüyorum. Ee, kararsızlar genelde blok hareket eder.
anladım. Peki.
Yani yanılgım kararsızların oranı kadardır.
Kararsızlardan olabilir. Zaten araştırma şirketlerinde o e, genelde o ifade ediliyor.
Evet. Evet.
Peki size çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum.
E, Balıkesir'e gelmişken e, ve bu çalışmanızı kamuoyuna sundunuz, basın e, kuruluşlarına gönderdiniz.
Evet.
Tamamen hiçbir e, partinin e, isteği olmadan, yani kendiniz, kendi imkanlarınızda, kendi e, maddi imkanlarınızda
Evet. Araştırma firmaları zaten zaman zaman Türkiye gündemini ilgilendiren konularda benzeri çalışmalar yaparlar.
anladım, yaptınız ve bunu da bizimle paylaştınız.
Evet. Evet.
Çok teşekkür ediyoruz size.
Ben de çok teşekkür ediyorum.
Ankara'da e, özellikle yaptığınız çalışmalarda kolaylıklar diliyoruz, başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Sevgili seyirciler, böylelikle bugünkü günlerin getirdiğinin sonuna geldik.
Sağ olun.
Sizlerle tekrar birlikte oluncaya dek hepinize iyi akşamlar diliyorum efendim. Hoşça kalın.